Tamam tamam o aldı. Tamam. on dört numara. Yine ayakkabı, evet. on dört numara. Evet, bir koli ayakkabıyı bir dağıtalım, evet. kırk dokuz. Daha seneye gel. yirmi dört numara.
Evet başkanım, yoğun bir kalabalık ve güzel bir piknik organizasyonu, ne diyeceksiniz?
Teşekkür ederim. Sizler buraya geldiğiniz için Allah razı olsun. Tokat Artova Ağamusa Köyü Derneği olarak biz her sene birlik beraberliğimiz için, kaynaşmak için pikniğimizi yapıyoruz.
Ayakkabıyla devam ediyoruz. yetmiş numara.
Allah razı olsun. Şu anda katılım çok.
yetmiş numara burada mı? Buradaymış.
İnsanlar burada kaynaşıyor, birbirlerini tanıyorlar. Yani yeni yetişen gençler eski genç, gençlerle beraber oluyorlar.
otuz altıdan başlıyor ayakkabılar.
Yani herkes birbirini tanıyor. Şu anda çok iyi bir ortam var. Allah razı olsun. Şu anda bizim sponsorlarımızın sayesinde biz bu pikniği yapıyoruz yani.
Her yıl geleneksel devam edeceksiniz değil mi?
Teşekkür. Yani her sene devam edecek bu gelenek olarak, yani derneğimizin her sene yapmış olduğu bir gelenek. Çünkü dernekler böyle programlarda bu şekilde kaynaşmayla birlik beraberliğimizi sağlıyoruz. Yani herkes
Teşekkür.
altmış bir numara.
elini taşın altına koyuyor yani. Hediye çeklerimiz oluyor, oyunlarımız oluyor, sponsorlara hediye veriyoruz. Böyle kaynaşıyoruz.